Merhaba Bir Zamanlar Çukurova izleyicileri. Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünde neler olacak? Müjgan Züleyha'yı gerçekten vuracak mı? Züleyha ölecek mi? Yılmaz Müjgan'ın Züleyha'yı vurduğunu duyunca ne yapacak? Demir, Yılmaz ve Züleyha arasındaki ilişkiyi öğrenince ne yapacak? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Bir Zamanlar Çukurova dizisinden ilk siz haber alırsınız. Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünde yine heyecan olacak. Çünkü artık Müjgan ne yapsa da Züleyha'dan kurtulamıyor ve bunun dolayısıyla artık Züleyha'yı konuşmak maksatıyla ormana çağıracak ve burada artık Müjgan Züleyha'yı öldürecek. Evet, Züleyha'ya ateş edecek ancak Züleyha yaralanacak ve Züleyha merak etmeyin ölmeyecek. Züleyha'yı Yılmaz kurtaracak, yine hastaneye götürecek. Züleyha'nın tekrar hastaneye gittiğini öğrenen Demir ise bu defa Yılmaz'la Züleyha'nın arasındaki her şeyi tamamen bitmedi diyecek ve Züleyha'yı artık sonsuza kadar bırakacak. Sizler de Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünden ilk haber almak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.